yedi Eylül bin sekiz yüz yetmiş beş Ömer Hulusi Efendi'nin vefatı. Kadı. Gümüşhaneli olup Gerdan Kıran lakabıyla anılır. Talebelerinden Yakup Asım bin Mahmud Kastamoni'ye verdiği icazetnamede babasının adının Mehmet olduğu, kendisinin de Ahmet bin İbrahim Kütahyavi'den icazet aldığı kaydedilmektedir. Ömer Hulusi Efendi bin sekiz yüz kırk altı yılı sonlarında Bahriye Müftülüğüne, bin sekiz yüz elli dörtte Yenişehir Fener Kadılığına tayin edildi. Kasım bin sekiz yüz elli altıda Edirne Mollası oldu. Bir yıl sonra Mekke-i Mükerreme payesi, bin sekiz yüz altmış üçte İstanbul payesi aldı. Bu arada çeşitli medreselerde ders verdi ve Darül Halis müderrisliğine kadar yükseldi. Bazı müellifler tarafından İstanbul kadısı olduğuna dair verilen bilgi yanlış olup İstanbul'da fiilen kadılık yapmamıştır. Daha sonra Anadolu ve Rumeli kazaskerliği payelerini alan Ömer Hulusi Efendi, Meclisi Tetkikatı Şer'iyye azalığına tayin edildi. Mecelle-i Ahkâm-ı Adliye'nin hazırlanışında komisyon çalışmalarına katılarak çeşitli görevlerde bulundu. Ahmet Cevdet Paşa'nın Adliye Nazırlığı ve Mecelle Cemiyeti Reisliğinden uzaklaştırılmasından sonra faaliyetlerini Divan-ı Ahkâm-ı Adliye Dairesi'nde yürüten Mecelle Cemiyeti, Bab-ı Fetva'ya nakledilerek reisliğine o sırada Meclisi Tetkikatı Şer'iyye azası olan Ömer Hulusi Efendi getirildi. Bir yıl kadar süren bu görevi sırasında mecellenin beş ila sekizinci kitaplarının hazırlanmasında bulundu. yirmi beş Ağustos bin sekiz yüz yetmiş birde Ahmet Cevdet Paşa tekrar Mecelle Cemiyeti reisliğine getirilince bir yıl daha mecelle çalışmalarına katıldı ve ardından Mecelle Cemiyeti'nden ayrıldı. Mecelle Cemiyeti'nden ayrıldıktan sonra bir müddet dersiyamlık yapan Ömer Hulusi Efendi, yedi Eylül bin sekiz yüz yetmiş beşte vefat etti. Mezarı Kaşgari Türbesi civarındadır.